Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle video çekiyoruz. Yanımda kardeşim var. Şimdi ben burada bir tane özellik keşfettim. Arkadaşlar böyle şeyler var burada. Bak bir tane ateş var.
Ateşi.
Ben ateş dene bakayım. Duvarlar yanıyor yanıyor.
Yanıyor. Yanıyor evet.
Şimdi Mert bırak onu şimdi. Şimdi sula Mert. Söndü. Şimdi gidiyoruz. Şöyle bir ip var arkadaşlar. Bu ip şuradan bayağı uzun oldu. Halay çekiyor ip. Şimdi biz bunu alalım. Şuraya koyalım.
Şuradan buraya. Ya bu ip ip ip. Lan bunu kullanmayalım daha fazla. Bu ip.
Neyse son bir kere daha deneyeceğim, ondan sonra bakacağım. Tamamdır. Şimdi diğer bir ürünümüze geçelim. Diğer ürünümüz ise
Bu.
yok, o değil, o değil. O en sona. O özel bir şey. Kazan.
Lan balon ona içine attığı için ölüyorsun.
Bakayım ölecek miyim? Mert doğru mu söylüyor? Evet. Mert doğru söylüyor. Şimdi başka ne kaldı bak. Bunu en son yapacağım. Şimdi bak. Huggy Wuggy'leri koyalım.
Kere ben gözümü kapatacağım.
Hayır kapatma kapatma, aç aç.
Yok yok ya. Aç, kapatacağım.
Şimdi Catnap'ı alacağım. Catnap.
Değil mi?
Hı hı.
Oo, çok yakın. Ne yer?
Şimdi de kameramanları alacağım.
Oo, bakayım. 1, 2, 3. Ama
Tamamdır. Şimdi savaş başlasın. Başlasın.
hadi ya!
Bana gelme, bana gelme. Bana. Huggy Wuggy'ler bana geliyor.
Ya!
Huggy Wuggy bana taktı kafayı.
Ya kafasına taktı kafayı.
Gel lan. Öldürdüm.
Evet dedim.
Kim kazanıyor? Ve kazanan kameramanlar. Şimdi gidiyoruz. Kameramanları koyuyoruz. Koy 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 koy.
Bir daha bak vagi seçme, bir daha bak vagi.
<laughs> Huggy Wuggy o.
Süpermen varmış. Süpermen'i koyacağım.
Lan, kullanabiliyorsun. Ama bak kullanabiliyorsun.
Ben robot Süpermen. A a a a. Ya benim sesimi değişti ya. Ne yapacağız? Çıkayım şuradan bari. Heh. Şimdi sesim tam oldu.
W neymiş?
Şimdi
Lan.
ben bunları koymuyorum. Bunu koyacağım.
Aa,
Bana saldırıyorlar. Bana saldırıyorlar.
Kerem ama saldırıyorlar.
Tam beni öldürdü, artık saldıramazlar.
Onlar sizi yakılırsa sen de ölüyorsun.
Şimdi şunları koyalım. Şimdi kameramanları da şuraya koyalım.
Oo, çok, çok güzel. Çok güzel.
Bir de başka bir tane daha kameraman koyacağım. Bir tane.
Bir tane mi? Oo, çok iyi. Çok güzel. Vur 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 vur.
Tekte öldüler galiba. Kim kazanıyor?
Dur ben içeriyim bak. Sen ben içeriyim. Kasalar bunlar.
Yani kameramanlar Mert.
Evet.
Şimdi eski bir tuvalet koyalım şöyle.
O ne lan?
Ya ben ip koydum.
Kerem.
Eski bir tuvaletler neredeydi ya? Helikopter koyalım. Helikopter, helikopter. Öldürdü.
Helikopter mi?
Helikopter adamları geldi arkadaşlar. Saldırıyorlar bize. Helikopter, helikopter. Helikopter, helikopter.
Lan sana saldıracaklar.
Şunları şöyle. Ya helikopterle az koyduk ya. Ben çıktı eski bir tuvalet yardımı. Ve mermi ama alayım ben ya. Bunlar bana gelebiliyor.
Mermi mi?
Evet aldım. Yeni silah. Ateş başlasın.
Ateş parçası. Bakalım. Dur ben içeriyim. Kim kazanıyor? Dövün dövün. Kazanan bunlar.
Şimdi ilk önce şimdi dediğim şeyi yapmak için kendimi öldürmem lazım. Şimdi geldik asıl sürprize. Beni öldür.
Lan.
Tamamdır. Şimdi geldi. Ya ölmedik hala. Tamamdır.
Aa, şöyle bir koysana.
Şimdi asıl sürprize geldik.
Bak bunu bir koysana.
Şimdi Ben neredeydi? Ha, buradaydı. Şimdi geldik en özel olana. Bu. Bu çok güzel.
Dur onu bir dokunayım. Lan bu ne oluyor? Oo!
Şöyle koymaya devam edelim. Bir sürü yakıt koyduk var ya. Şuraya alev mi versek? Alev olsa. Tamamdır. Şimdi şunları atayım aşağı. Şimdi arkadaşlar birazcık da gibi tuvalet koyacağım. Bir şeyler koyacağım işte. Bakalım bunlar da onlar da nasıl. Şimdi arkadaşlar bir tanesine vuracak Mert. Mert vur. Vurdu Mert. Bakalım ne olacak. Oyun durdu.
Vursana.
Oyun durdu oyun. Arkadaşlar maalesef videomuz bu kadar da patlamayı göremedik ama oyun durdu. O yüzden göremiyoruz şu an. Görüşürüz. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.